Yaşlı bir adam piyangoyu kazandı ancak öyle heyecanlandı ki nefesi kesildi. Yardım için çağrı düğmesine bastığında bakıcı Lena geldi. Lena elinde kazanan bileti gördü. Lena parayı başka bir bakıcıyla bölüşmek istedi ancak Julie orada olmayan şey alınmamalıydı diye düşündü. Onlar tartışırken başka bir bakıcı olan Ella yanlarından geçti ve konuşmaları duydu. Tam o sırada huzurevinin müdürü ve Joel de geldi. Julie bileti uzattı ve her şeyi anlattı. Ancak ikramiye miktarını gören müdür orada bulunan herkesi saydı ve parayı eşit bir şekilde bölüşmeleri gerektiğine karar verdi. Herkes müdürü ikna edince Julie sonunda parayı paylaşmayı kabul etti. Hep birlikte ödülü almaya gittiler ve zorlu hayatlarını geride bıraktılar. Bir yıl sonra paradan pay alan müdür hayatını kaybetti. Tekneyle gezerken bir yat çarptı ve buna neden olan kişinin adı piyangoyu kazanan yaşlı adamla aynıydı. Henry. Ella lanetlendiklerini düşündü. Saçlarını çekiştirirken ileri evre kanseri olduğunu ortaya çıkardı. Bu da herkesi şoke etti. Ertesi gün Ella kanserden öldü. Daha da çılgıncası tedavi gördüğü hastane tam da Henry Caddesi üzerindeydi. Artık lanetlendiklerine ikna olmuşlardı. Joel polise gidip teslim olmalarını ve parayı Henry'nin torunlarına geri vermelerini önerdi. Julie o kadar sinirlendi ki ona tokat attı. Ancak sonra Joel merdivenlerden yuvarlanarak kafasını çarptı ve dahası cesedinin hemen yanında Henry's Restaurant yazılı bir yemek kamyonu park etmişti. Bu isim her ölüm sahnesinde karşılarına çıkıyordu.